Evet, tanıyorum. Ama ne oldu? Hayır, yerini bilmiyorum. Ne oldu kızım? Rıza'yı sordular anne. Azer'i vurdu ya, galiba peşine düştüler. Dila, sen uzak dur bu işlerden kızım. Rıza.
Dila, sus ne olur. Polisler peşime düşmüş. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Rıza, Azer galiba senin yaptığını söyledi.
Of Dila, ne olur beni savun. Avukatım ol.
Rıza tamam, sakin ol. Ama adaletten de kaçamazsın. Bence teslim olmalısın. Hem ben seni avukatlığını da yaparım. Fatma da ifade verir. Suçunu para cezasına çevirebiliriz.
Tamam. Ben Adana Emniyet Müdürlüğü'ne gidip teslim oluyorum. Ne olur beni kurtar.
Ha? Ne yaptım?
Kes lan sesini. Fatma, senle biz ikimiz tek aşığız. Anla bunu. Seni seviyorum.
Azer yalvarırım bırak beni. Ben seni sevmiyorum. Neden anlamıyorsun? Sen bana tecavüz ettin. Senle nasıl birlikte oluruz biz?
Sus Fatma. Özür dilerim. Beni affet. Beni affet.
Hayır Azer, hayır.
Ne dedin, ne dedin?
Hayır dedim. Dur yapma. İmdat! Fatma, Fatma sen iyi misin? Sana bir şey yaptı mı? Dila abla, ne olur kurtar beni buradan. Beni öldürecek. Kafayı yemiş bu adam. Kurtulacağız Fatma, merak etme. Nasıl ama? Telefonumu almayı unuttum. Geri zekalı.
Eğer benimle olmak istiyorsan yeniden başlayalım mı Dila?
Rıza, ben ölene kadar seni seveceğim. Senden asla vazgeçmem.
Doğru yolda mıyız Rıza?
Tabii ki de Dila. Şu soruyu sorma artık. Aramızda hiçbir engel kalmadı. Her zaman birlikte olacağız.
Seni seviyorum Rıza. Sevmekten de hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim.
Rıza Selamoğlu sen misin? Evet benim. <laughs> Yakında öleceksin. Seni öldüreceğiz. Ne diyorsun lan sen? Çok yakında ne dediğimi anlayacaksın. Dila, azel bir adam beni tehdit etti. Anlamadım ki.
Nasıl yani?
Öyle. Ne olacak şimdi? Bu kimdir, nasıl öğreniriz?
Rıza bilemedim ki şimdi. Ben savcıya söyleyeyim, araştırma yapsınlar.
Tamam, bir de sana 3 gün sonraya bir sürprizim var. Seni alırım evden.
Öyle mi? Merak ettim. Bu arada saçlarım nasıl olmuş? Fark etmedin mi?
Şahane olmuş, her zamanki gibi harika görünüyorsun.
Dila abla. Fatmacığım nasılsın? İyiyim, sayenizde. Size teşekkür etmek için gelmiştim. Teşekküre gerek yok Fatma. Sen de benim bir kardeşim sayılırsın. Teşekkür ederim Dila abla. Ben gideyim. Seni işinden alıkoymayayım. Estağfurullah canım. Gene beklerim. Günün nasıl geçti kızım? İyi geçti anne. Bugün çok durgun bir gündü. Öyle oluyor kızım. İnsan yaşadıkça, her gün aynı şeyi yaptıkça hayat bir süre sonra sıkıcı geliyor. Evet, öyle oluyor anne. Adana'ya da yaz geldi. Havalar iyice sıcaklaştı. Farkında mısın? Evet. Yakında tarlalarda da ürünler ekilmeye başlanır. Evet anne. Fabrikayı açacağız. Köylüye aş çıkacak. Çok heyecanlıyım. Kızım, biz bugünlere nasıl geldik hiç anlamıyorum. Zaman su gibi geçiyor anne. Her şey İhsan ile evlenmemle başladı. Canım kızım benim. Her şey senin için iyi olur inşallah. Hadi sen git de dinlen. Sabaha kadar çalışmışsındır. Alo, Fatmacığım. Ne oldu, hayırdır? Dila abla, çok, çok kötü bir şey oldu. Ben hamileyim. Ne? Hamile misin? Olamaz. Fatma hemen Adnan Menderes Bulvarı'nın oraya gel. Orada buluşalım. Peki şimdi ne yapacaksın? Rıza duyarsa çok kötü şeyler olur. Bilmiyorum Dila abla. Ama çok korkuyorum. Bana yardım eder misin? Bu bebeği doğurmak istiyor musun peki? Bilmiyorum Dila abla. Bana biraz zaman versen. Tamam. Bir hafta sonra tekrar görüşelim.
Dila, sana sürprizi bugün açıklayayım diye dayanamıyorum artık.
Rıza, git başımdan. Bir sürü işim var. Söz verdiğin gün açıklasan ne olur sanki.
Tamam be, iyi.
Allah ne de güzel yaratmış her şeyi. Allah'a şükürler olsun ki böyle bir hayatım var. İstediğim her şeye sahibim. Bu yalanların olmadığı yerde senden af diliyorum Allah'ım. İhsan'ın aşkına sadık kalmadığım için beni affet.
Sen Azer Ağa'yı içeri attırırsın ha? Sen şimdi görürsün gününü.
Ne? Rıza? Olamaz.